Evet, yeni bir videoyla karşınızdayız. Bu videoda 3 yeni oyuncağımı göstereceğim. İlk olarak Sandy'yi göstereceğim. Sandy, Carly'nin en yakın arkadaşıdır ve ayrıca küçük bir lokomotiftir. Aynı zamanda ben bu Sandy'yi almayacaktım ama bir tek bu vardı. Böyle uzun bir hortum var. Kafasında da bir kask. Evet arkadaşlar, Sandy böyle bir şeydir. Yukarıda da bir alarmı ve kulpu vardır. Bu onun normal hali, bu da onun kıyafeti. Böyle gezmekte oluyor genelde. Ve işte ikinci arkadaşımız Kenji. O da çok elektrikli bir lokomotiftir. 24. sezondan tanırsınız. Kenji elektrikli büyük bir lokomotiftir. Ve işte bu da onun yolcu vagonu. Böyle çok hızlı yolcu taşıyabilir. Ve son olarak da Hero. Çok eski bir buharlı lokomotiftir. Rayların ustası diye tanınmaktadır. Ve ayrıca rengi siyahtır. İnanılmaz güçlüdür. İşte koleksiyonum 3 yeni lokomotif katıldı. Sandy, Kenji ve Hero. Ayrıca bir şey daha demem lazım. Ben aslında Kayseri'deyim.